Mihriban türküsünün hikayesi Abdurrahim Karakoç'un köyünde başlar. Köye düğün için misafirler gelmiştir. Gelen misafirler arasında güzel bir kız vardır ve adı Mihriban'dır. O dönemde genç bir delikanlı olan Karakoç, Mihriban'ı görür görmez ona aşık olur ve tanışır. Kızın adı esasında Şehriban'dır. Fakat kızın güzelliği ve iyi kalpliliği nedeniyle Karakoç kıza bu ismi vermiştir. İlerleyen dönemde ikilinin aşkı daha da büyümüştür. Bir sabah Mihriban'ı görmek için köydeki eve giden Karakoç, Mihriban'ın ailesiyle birlikte köyden ayrıldığını öğrenir. Yaşadığı aşk acısı üzerine Karakoç yemeden içmeden kesilir, hayat onun için artık anlamsızdır. Karakoç'un bu haline çok üzülen ailesi Maraş'a Mihriban'ı aramaya gider. Nitekim kızı da bulurlar. Kızı ailesinden isterler fakat aile kızın yaşı küçük olduğu gerekçesiyle kızı vermek istemez. Fakat ailenin ısrarcı olması üzerine kızın ailesi kızlarının nişanlı olduğunu ve yakın zamanda evleneceğini söyler. Bu durum üzerine Karakoç'un ailesi Maraş'tan ayrılır. Ailesinden bu kötü haberi alan Karakoç, konunun kapatıldığını ve bir daha açılmasını istemediğini söyler. Fakat büyük ustanın dili sussa da gönlüne söz geçiremez. Aradan yıllar geçtikten sonra Karakoç Mihriban şiirini yazar. Sonrasında ise şiir Musa Eroğlu tarafından bestelenmiştir. Türküyü duyan Mihriban, Abdurrahim Karakoç'a bir mektup yazmıştır. Mektupta tek bir cümle yazıyordur. O da "Unutmak kolay değil" ifadesidir.